Depresyon olsun, panik atak, hepsi stres temelli. O stres senelerce gerilim insanın sinir sistemini rahatsız ediyor, yıpratıyor.
Stresle.
Bu bütün semptomlar, panik atak gibi ya da uykusuzluk kulübü ya burası, uykusuzluk rahatsızlığı da var.
Evet. Uykusuzlar Kulübü. Evet.
<laughs> Uykusuzlar da var. Bir yığın insan uykusuz kalıyor, uyuyamıyor.
Kesinlikle.
Şimdi onların hepsinin temelinde stres var.
Siz uyumaktan yana mısınız hocam?
Gerilim. Yani orijinal yoga sistemi uygularsa insan her gün doğal olarak uyku ihtiyacı azalıyor.
Hı. Hı.
Ama bu bir, evet,
Mükemmel. Tam bana uygun bir şey.
Gerçekten öyle.
günde 2-3 saat uyuyarak,
Evet.
Tamam ben.
evet. <laughs>
Artık gerçekten o kadar yoğun tempomuz var ki.
Siz de mi öyle?
Kesinlikle.
Bir de biz çalışmalarımızın son 15 dakikasına derin gevşeme uyguluyoruz. <laughs> Öyle bakın. <laughs>
Çünkü siz çoğu insan, siz de dahil, uyuyorsunuz, sabah uyanamıyorsunuz. Biraz daha uyumak, biraz daha zor.
Evet. Zor uyanıyoruz. Yorgun uyanıyoruz.
Evet.
Evet işte.
Zor uyanıyoruz.
Çünkü sinir sistemi tam gevşemiyor.
Gevşemiyor.
Buradaki orijinal yoga sistemindeki o özel tekniklerle, düzenli uygulamayla sinir sistemi yatışıyor ve onarılıyor.